Rabıta konusunda da işte Fikri Efendi'ye rabıta yapılması heyet tarafından söylendi. Mahmud Efendi'nin tayin ettiği heyet tarafından ama işte karşı tarafta olan bazı hocalar bu konuyla alakalı diyorlar ki rabıta kıyamete kadar, Mehdi Aleyhisselam'a kadar Mahmud Efendi'ye devam edecek ve artık Şeyh, Kamil Şeyh bu kapıda gelmeyecek diyorlar. Böyle bir fitne var ortada.
Bir vakta Hasan Efendi vefat kir. Yani Fikri Efendi xiste ciyê xwe.
Wî xwe ew kirî.
Yani heyeti seçmiş.
O meşhur.
Heyeti seçmiş kiriyor. O kendisi mi?
Kendisi dört tane şahitle onu ilan etti.
Yani Hasan Efendi
Hasan Efendi kendisi dört şahitle
Ve çar şahit demiş yani. Şahit yani.
O meşhur.
Ya bir hinekî dibêjin piştî Hasan Efendi ev derî kapanmış biye. O rabite nayê kirin. Çi wilo dibêjin?
Yok, yok. Öyle teselsül.
Diyor öyleyse şahitler huzurunda şey yapılmışsa diyor.
Hasan Efendi kek tayin kirî ew. Tarikat ne mîna müessesayê hema goş xur mero em müesseseke newluye. Teselsül ji wexta Resulullah sallallahu yek izna êdî bê izn bê izn nabe.
Evet. Evet.
Ne bu hema xur mero mîna müessese bikeve.
Tarikat müessese şeklinde değildir yani böyle heyetlerin seçimiyle falan olan değildir ama diyor teselsül yoluyla Hasan Efendi eğer kendi yerine seçmişse tamamdır diyor. O şahitler de varsa zaten odur yani bunda ihtilaf olmaz.